Kötü para iyi parayı kovar. Artık kaynağı belli temiz fonlar ülkemize gelmez oldu. Kaynağı belirsiz paralar aklanmak için ülkeye geliyor. Hükümet o kadar ısrar halinde ki bunlarla ilgili hiçbir denetim yapmıyor. Bakan da denetim yapıyoruz diyor. İşte daha bu sabah açıklandı. Bu yılın ilk on ayında ülkemize gelen kaynağı belirsiz para net hata noksan. Önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yüz on altı artmış. Tam yirmi bir milyar dolara çıkmış. Sadece iki bin ondan sonra ülkeye bu şekilde giren para birikimli bakıldığında elli bir milyar dolar. Defalarca sorduk, soruyoruz. Bu paralar kimin? Hırlının mı, hırsızın mı? Bir millet, bir toplum kendisini bir arada tutan ortak değerlerle var olur, var olur. Ahlak kuralları toplumun temelindeki bu ortak değerlerin en değerlisidir. Hükümet el kadar çocukları bile koruyamaz hale geldiyse bu ülkede neyi konuşacağız? Bu topraklarda altı yaşındaki bir çocuğun kendinden yaşça çok büyük bir sapıkla sözle evlendirilerek yıllarca tecavüze maruz kaldığını midemiz bulunarak, bulanarak öğrendik. Bu ahlaki çürümenin bir tarafında bu sapıklıkları yapanlar varsa, diğer tarafında yapılanlara sessiz kalanlar var. Buradan açıkça söyleyelim. Bu konuda sessiz kalmak, tavır almamak bu ahlaksızlığa ortak olmaktır. Bu skandaldan devletin iki bin yirmiden beri haber, haberdar olduğunu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı bütçe konuşmasında itiraf etti. altı yaşında cinsel istismara uğrayan bir çocuğun hakkını, hukukunu korumak yerine, onun için adalet talep etmek yerine bu ahlaksızlığı kutsal değerlerin arkasına gizlemeye çalışmak rezaletin daniskasıdır. Ve bu rezalet nihayet yargıya intikal etti. Savcının iddianamesi de kabul edildi. Bu apaçık çocuk istismarı için tutuklamaya gerek yok deyip geçti. Ne hikmetse kimse tutuklanmadı. İşsizlik aynı zamanda ekonomide beşeri kaynakların etkin kullanılmaması da demektir. Büyük bir israftır, büyük bir kayıptır. İşte bugün işsizlik verileri açıklandı. Ekim ayı itibariyle ülkemizde gerçek işsiz sayısı yedi milyon altı yüz sekiz bin kişi olmuş. Bu dünya üzerindeki doksan altı ülkenin nüfusundan fazla.
Çalışmayanlar zaten yoksulluğun pençesinde, bunu biliyoruz. Ama artık ülkemizde çalışanlar da yoksul. Bugün dört kişilik bir ailenin açlık sınırı yedi bin yedi yüz seksen altı lira, yoksulluk sınırı yirmi beş bin lira, yirmi beş bin üç yüz altmış beş lira. Artık ülkemizde beş bin beş yüz liralık asgari ücret ortalama ücret olmuş ve bu rakam açlık sınırında, yoksulluk sınırının da çok altında. Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışmalarına başladı. Ama komisyon üyelerinden ve hükümetten gelen her açıklama asgari ücretlerin ümitlerini biraz daha kırıyor. Bizim asgari ücret konusunda teklifimiz açıktır. Açlık ve yoksulluk sınırlarını dikkate alarak hem geçmiş dönemdeki refah kayıplarının telafisi hem de önümüzdeki yıl çalışanları enflasyona ezdirmemek için asgari ücret on bin yüz yirmi sekiz lira olmalıdır. Çalışanlarının yarısından fazlasının asgari ücret veya civarında bir maaş aldığı ülkemizde bu, böyle bir ücret çalışanların rahatlamasını sağlayacaktır. Diğer taraftan asgari ücretin işverenleri ezmemesi, işsizliği de enflasyonu da azdırmaması gerekir. Çünkü asgari ücret hükümetin verdiği bir ücret değildir. Asgari ücret işverenin ödediği bir ücrettir. Bu sıkıntılı dönemde devlet de taşın altına elini koymalıdır. Gereken fedakarlığı yapmalıdır. İşverenlere verilen yüzde beşlik S G K prim desteği yüzde ona yükseltilmelidir. Bu destek işçinin S G K primine de yansıtılmalıdır. Ayrıca asgari ücretin daha emekçinin cebine bile girmeden vergiye gitmesini önlemek üzere vergi dilimleri derhal yeniden enflasyonu dikkate alarak düzenlenmelidir. doksan dokuz öncesi işe girenlerin dijital ortamda kayıtları yok. Evraklar kaybolmuş veya bulunamıyor gibi gerekçelere sığınarak tam bir hayal kırıklığı yarattı. Devlet kurumlarıyla var olur. Hafızasıyla yaşar. Hafızasını da evrakında, arşivinde tutar. Birileri çıkıp evrak yok diyorsa bu devlet yok demektir. Artık E Y T meselesinde ne yapacaksanız yapın. Milleti daha fazla perişan etmeyin.